Merhaba arkadaşlar. Veli tarafından öğrencisine, anne baba öğrencisine nasıl EBA şifresi verebilir? Bugün bununla ilgili bir video sunacağım. Öncelikle arama motoru kısmına veya şu üst kısma, şuraya veya Google arama motoru kısmına EBA şifresi veli diye yazabiliriz. Ben daha önce yazdığım için işte şunu EBA şifresi veli diye yazarsak hemen aramaya başladığımızda şöyle EBA'nın ana sayfası karşımıza gelecek. EBA hesabı ile giriş yap. Buraya tıklıyoruz. Diğerlerine değil. Şurada EBA hesabı ile giriş yapa tıklayalım. Evet. Yeni bir sayfa açıldı. Bu sayfadan EBA öğrenci girişi, öğretmen girişi ve veli girişi var. Veli E-Devlet ile giriş yapar. Öğretmen MEBBİS, E-Devlet ile giriş yapıp hem öğrencisine hem de çocuğuna şifre verebilir. Öğrenci de şifresi varsa giriş yapabilir. Biz veli butonundan hareket edeceğiz. EBA veli diye tıkladığımızda E-Devlet şifresiyle kendi E-Devlet hesabımızdan giriş yapıp öğrencimize şifreyi vereceğiz. E-Devlet girişi diye tıklıyoruz. E-Devlet kapısı karşımıza çıkıyor. Zaten burada da TC kimlik numarası ve E-Devlet şifresini yazdığımız gibi son zamanlarda iki aşamalı doğrulama istiyor. Eğer iki aşamalı doğrulamayla yapamıyorsak öncelikle iki aşamalı doğrulamayı yapıp E-Devletimize girelim. Evet, EBA'ya girdik. EBA'da sağ üst köşede, yani şurada ismimizin bulunduğu yerde bir ok işareti bulunmakta. İmlecimiz de üzerinde. O ok işaretine tıkladığımız gibi EBA şifresi verdiği bir alan çıkacaktır. Şöyle o ok işaretine tıkladığımız gibi veli görünümüne geç, öğrenci şifre öğretmen, öğrenci şifre veli. Şuraya tıklıyoruz. Öğrenci şifre veli. Buraya tıkladığımız gibi velisi olduğunuz öğrenciler çıkıyor. Bunlardan hangisi için EBA şifresi oluşturacaksanız tek kullanımlık şifre veriyor. Bu şifreyi aldığınız tek kullanımlık şifreyle öğrenci sayfasından şifreyi girerek öğrencinin sayfasına girebiliyorsunuz. Zaten girdikten sonra yeni bir şifre oluşturuyorsunuz. Bu esnada şu açıklamaya da dikkat edin.
Bu ekran aracılığıyla tek kullanımlık şifre oluşturulduğunda öğrencinin mevcut şifresi kullanılamaz hale gelecektir. Bu ekrandan alınan tek kullanımlık şifre ile 5 gün içerisinde yeni şifre belirlenmezse oluşturulan tek kullanımlık şifre iptal olacaktır ve yeni bir tek kullanımlık şifre oluşturulması gerekecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.